Herkese Oyun Doruk'tan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere Warface bölüm 2'yi çekiyorum. Evet, bugün PvE görevlerinin tanıtımını yapacağım. İlk bölüm bok gibi tanıtımda PvP'yi tanıtıyordum. Bugün PvE'yi tanıtacağım. Evet. Yani PvE dedim, co-op görevleri 5 kişiye kadar oynanılabilen ve böyle zor, normal, kolay, baskın zaten en zoru da. Bari baskını bu zamana kadar hiç tamamlayamadım. Dur bakayım, kolay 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 bir yapalım. Oyun aranıyor. Hazırım. İyi, bolca paramedik var. Evet, bunların rütbeleri biraz evet, bunların rütbeleri biraz yüksek. Bu yüzden herhalde şey olacak. Bana adam kalmayacak. En düşük rütbeli benim arkadaş. Bu arada biri katılmadı. Oğlum! Gel sen lan! Evet. Brezilya'nın şeyini açmışlar. Dünya Kupası şeyini. Öldürme sayamayacağım kadar fazla. Old School. Adamın ismine bak. Genç okul. Yavşak bilgisayar, sus. Bilgisayarın fanından sesler geliyor da. Dın dın dırın dırın dın dırın dırın dın dırın.
Blackwood, petrolden başlayarak dünyanın tüm enerji rezervlerini kontrol etmeyi amaçlıyor.
Bana ne? Bana ne Blackwood'dan?
Piyasadan yüksek miktarda petrol çektikleri için fiyatlar yükselecek ve tüm dünyada dev bir ekonomik kriz başlayacak.
Bana ne?
Buna izin veremeyiz.
Sorduk mu?
Tüm Blackwood güçleri yok edilmeli.
Yemin et. Ben sana sormadım ama. Evet, oyun nedense kasma yaşıyor. Çünkü video çekiyor. Çekilin de öldüreyim adamlar lan.
Uydu görüntüleri bölgede Blackwood kuvvetlerinin yoğun olduğunu gösteriyor.
O birinciyim.
Göreviniz mümkün olduğunca çok düşmanı öldürmek.
Biliyoruz. Lan bunlar çocuk mu lan? Hakikaten bunlar çocuk. Ya da ben çok fazla mermi harcıyorum. Oha, bir kişi 10 tane kişi anca öldürüyor. F1, F1, F3 değil mi? Oynamayalı uzun uzun. Ha, kontrol noktası almış. Açın kızlar arayı. Salıyorum kobrayı var o. Aa, ölüyorum.
Sen ne ayaksın oğlum? Oo, kontrol noktası.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamamlandı.
Ne biliyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Ağır silahlı görüldü.
Hani o ağır silahlı? Hevesini becer. Allah. Ah, ağır silahlı. İki tane dirilme param var. Aa, ayıp olur. Adam oldu. Benim cana ihtiyacım yok ama olur. Yani ne? Sevinirim. Dur. Kaçmak için. Aa, niye vuruyorsun ya? Çevresinde dolanın, çevresinde. Ha, adamın dibisin sen. Dur lan.
Ağır silahlının savunmasız yeri sırtıdır.
Etrafında dolan yavşak. Mermim bitti. Ha, ne yapak? Nasıl sel öldürüyor ya biz varken?
Kontrol noktasına ulaşıldı.
Bu nasıl oyun ya?
Tüm malzemeler yenilendi.
O adam. Ya vallahi ya. Vuramadım adamı, iyi mi? Kay! Ha, oyuna yeni bir katılmış. Al gücünü. Amına senin ananı sikeyim ben. F miydi bunda yere yatmak? Yo, neydi unuttum lan. Oyunu oynamaya bayağı. Sen
Helikoptere doğru ilerleyin.
helikopterin amına koy. Ben öldürdüm. 12 öldü lan. Az. Bu yeni aldığım oyun mouse'u biraz işe yaramış. Gelin lan buraya. Evet. Size tavsiye. Warface oynuyorsanız. Nerede o yer? Böyle bölüm bitmek üzereyken herkesin canını yenileseniz iyi olur.
Harikaydı Billy.
Çünkü size puan kazanır.
Ama işimiz daha bitmedi. Briefing için beklemede kalın.
Bana ve yardım et. Bana bok yardım edersin pezevenk. Civar atayım mı lan? İki tane bombam var. Bu arada bu fare elimi terletiyor hakikaten ya.
Bıçakla 6 düşman öldürdü. Sen yarrağımın başını gördün mü hiç? Ne ediyorsun oğlum? Nasıl takım arkadaşısın sen? Açın lan kapıyı. Güzel. 5 dakika olmuş.
Bu mevkide güçlü düşman savunması tespit ettik. Zırhlımıza destek verin.
Olabilir.
Düşman birliklerini bastırın.
Şuna bak, 13 ölüm. Video çekiyorum oğlum. İnsan biraz saygılı olur. Dur lan. Allah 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 ananın ananı! Dur lan. Can can F1 F1 paramedik lazım bana, paramedik.
Tank ateş altında. Onu koruyun.
Amıma koydular ya, paramedik nerede? Paramedik!
Saldırı altındayız.
Hadi lan.
Tankı koruyun.
Ha? Tamam koçumsun. Neredesin delikanlı? Yakışıklı. Kendi takım arkadaşımızı öldürme yoksa problem yok mu? Ya ben ateş ediyorum, başka biri öldürüyor. Böyle cenabetlik var mı ya? Bir ölümü. Ne oluyor oğlum? Ha doğru, ölünce şeyler oluyor.
Tank ateş altında. Onu koruyun.
Tank kim ateş ediyor oğlum? Burası kimin? Adres verin lan bana. Sniper'cı bana nişan alıyor. Oh my god. Ağır silahlı mı lan o? Oh my god. Çok oh my god hem de.
Aracımız ateş alıyor.
Aracımız ateş, zaten aracımız ateş değil, her boku alıyor.
Tankı savunun.
Sen nereye bomba atıyorsun? Dur da tamir edeyim.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamamlandı.
Sen şeyin tam.
Ya sniper'cı siktir olup çık ya şu oyundan. Sniper'cı götürürüm. Gerek yok. Önemli olan diğer pezevenkler. Neredesin? Ne demiştim? Keskin nişancının ama. Aa, altı. Ya adama ateş ettim be yavşak oyun. Bizim adam bazuka alıyorlar. Ya senin götünü sikeyim ben. Cephane cephane, siz nasıl piyadesiniz oğlum? Aa, götüne girdi bazuka lan gözümün önünde. O bizim tank iyi ateş. Dur la dur dur dur, tamir ediyorum dur. Yavşak dur. Babanıza bırakın oğlum, ben hallederim lan her şeyi. Paramedik benim canımı yükseltmiş az önce. Çok teşekkür ettim. Çok thank you, çok. Ne kadar çok thank you olduğunu bile anlatamam. Çık lan dışarı. Gavat. 10 dakika olmuş.
Kontrol noktasına ulaşıldı. Tüm malzemeler yenilendi. Düşman kampı görüldü. Kontrolü ele geçirin ve ilerleyin.
Bizim takım arkadaşlarımızın hepsi mi yavşak ya? Ya nasıl birinci olamam ya? İyiyim tabii yavşak. İyi geldi evet, osurdum. Osurunca insana gerçekten iyi geliyor. Dur la, kontrol noktası olmadan herkesin zırhını bir yenileyim. Sabit dur lan. Oo. Al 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 ölümüne. Ölümüne saldır Warface. Ne ölümünün bırak. Bunlar gerçekten... Neyse anasını satayım, daha fazla konuşmayın, batıyor. Yaralandım. Paramedik lazım. Ve bir de cephane at bana.
Mermim bitti.
At cephane. Sen dur bakayım. Paramedikçik yok mu?
Biri yardım etsin.
Ordu geldi. Geberttik güzel.
Az önce paramedik benim canımı arttırmaya çalışırken ben şey yapmışım herhalde, yavşaklık yapmışım. Nerede düşman? Düşman nerede? Aa, şuradan düşman çıkacak. Kimseyi öldüremedim AMK. Çıkın lan dışarı. Aa, 18 öldü. Hepsini ben aldım. Gerçekten de cephanemi çok harcıyormuşum. Cephane verin bana. Bir de şey. Oğlum bak bir de bu. Ha, cephane atan adamın ellerine sağlık. Başka nereden çıkacaklar? Hangi cehennemden çıkacağınız daha? 11 dakika olmuş AMK. Araç güvenliği tahliye için bekle.
Helikoptere doğru ilerleyin.
Hadi helikopter gelsin de ilerleyek AMK. Evet, babanız ikinci olarak. Sen ne ayaksın oğlum? Sen niye benim helikopterime ateş ediyorsun yavşak? Lan bak. Oğlum. Labını mı? Lan. Aa, buraya mayın yerleştiriyorum. Kendimi de öldürüyorum. İntihar! 10 saniye bekleyin. 6, 5. Sakın oyundan atmayın. Sikerim belanızı. Öldüm öldüm. Neye ateş ediyorum?
Çok iyi millet. Tahliye için hazırlanın.
Böyle intihar ederim işte. Böyle intihar ederim. En çok ölen de benmişim ha. İki kere. Turbo Diesel. Dizel. Dead Ghost. Şu ikinci olan Dead Ghost olan benim. Aa, rütbe atlamam gerekiyor. Atlamamışım. Ne kadar dur oynamıyorum lan ben bu oyunu. Rütbe atlamam gerekiyormuş la. O kadar yani. O kadar çok oynuyormuşum işte. Bir de kına girek. Zaten onda büyük ihtimalle çabucak ölürüz. 5.
Ananızın amı. Nasıl öldü ya benim? Odadan çık! Kolay, tamam, zor. Oyna. Baskın. Blackwood'un amına koy diyor bu bölümde. Blackwood'un binasını çökerttik diyor. Katılak bebeleri. Bu bölümde önemli olan zaten pezevenklik yapabilmek. Adam öldüreceğim. Bolca. Ya Ankara hiç bu kadar sıcak olduğunu hatırlamıyorum Ankara'nın, yemin ederim akşam ya. Allah Allah. Glangli. Ne oluyor oğlum? Kaçtasınız? Aa, 3. kattalar. Ve canlanma parası yok kimsede. Bu arada herkes yarrağı yemiş, çok güzel. Ya 3. kat sen videonun içine ettiniz AMK. Aa, adamın teki doğdu. Birinci olanlar bile.
Teknik ekip savunma sistemini hackledi. Devam edin.
O zaman devam edin AMK. Tabii ki de kalkamayacak. Yerde geberecek. Bir kere daha canlan. Glangli 61, 62 yavşak. Bir de şey yapıyor. Aa, canlandı pezevenk.
Kat kodunu ele geçir.
Aferin oğlum. Yazayım şuraya. Adamın son iki harfi.
Şu anda Blackwood sunucularından indirmeyi başardığımız datayı analiz ediyoruz. İşe yarar bir bilgiye ulaştığımızda size bildireceğim.
Yavşak! Sen olmasan
Cephane, sağlık ve zırh yenilendi.
bölümün amına koyuluyordu.
Takım arkadaşları diriltildi.
Çabuk kaç! Evet 4. Burada büyük ihtimalle bütün takım geberir. Ateş etmeye korkuyorum lan bu bölümde. Takım arkadaşını öldürürsün diye. O yüzden burada pusacaksın, yanına gelen düşmanları öldüreceksin. Ya da takım arkadaşının bulunmadığı yerdeki düşmanları öldüreceksin. Bu arada tek kalmamış. Tek kalmamış. Çekil paramedik, çekil. Aa, ordu geliyor, ordu. 5'e çıktığımızda mayın yerleştirek diyeceğim de. Hiç korumaya teşebbüs etmedim. Herkes kendine arkadaş. Oğlum vuruyorlar.
Ben de buraya pusayım. Hayır! Vurmuyor. Sabinin sözünü dinle.
Asansörü çalıştırdık.
Tamam, asansör çapla geberdim. Doğsam ne olur acaba? Doğacağım. AMK. Hayır ölme. Allah'ını seviyorsan ölme. Allah'ını seviyorsan ölme.
Asansör hazır.
Ya bari 3. kata. Doğan yok mu? Oha hırsımızı. Evet. Oha!
Asansör çalışıyor.
Asansörü siktir et amına kodumun oyunu. Yok mu dirilme parası olan pezevenk? Sülalenize sıçayım. A ne A? A ne A? Alttan A yazıyor. A sensin yavşak. 3 rütbeye geçtim. Hayır adam olun. 390 lira ne ya? 350 lira. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Gereksiz kat kat aynı yerlere dolaşıyorsun. Pezemekleri öldürünce asansör geliyor. Ondan çıkıyorsun. Ondan sonra yavşak yavşak hareketler hep aynı böyle 18. Tabi önemli olan dayanabilmek tabii ki de. Kimse dayanamıyor. Problem orada. Girmiyorum arkadaş. Girmiyorum. Madem burada videoyu bitireyim mi? PvP. Neyse bugünlük bu kadar. Kısa çekiyorum çünkü bu videoyu hemen koymak istiyorum. Warface gibi online oyunları sadece bu iki bölüm tanıtımdı. Ama Warface seri olarak çekeceğim. Ama bu ikisi sadece tanıtım. İlk video ve bu video. O yüzden kısa olabilir. Öyle ne diyelim artık. Hadi görüşürüz.